Oğlum nasıl izleyeceksiniz? Nerede izleyeceksiniz maçı?
Buralarda bir yerde işte.
Ha?
Ne diyorsun, yener mi? Ne yapacak?
İndirir, indirir. Bakmayın geçen sefer de patakladı da. Ya bu sefer aha pasta geldi.
Vallahi dört katlı. Vallahi dört katlı.
Hah. Oo çok güzel olmuş. Tamam süper. Miço al bunu sakla. Yüzükler takıldıktan sonra getirirsin tamam mı?
Tamamdır abi, tamam.
Şş, sen burada kal bakayım.
Ama abi.
Oğlum aması maması yok. Sen mutfaktan uzak duracaksın tamam mı? Hadi bakayım. Git içeri. Sen git bakayım ben orada mıyım? Git. Bak bakayım. Bak bakayım.
Hemen bakıyorum abi.
Hemen bak bakayım. Ringde miyim falan oralara bak.
Gidiyor abi.
Kardeşim. Sağ olasın. Teşekkür ederiz. Serhat. Serhat oğlum sen neredesin ya? Allah aşkına sen neredesin? Arıyorum açmıyorsun, geri de dönmüyorsun. Meraktan öldün mü oğlum?
Abi kafa gitti işte biraz biliyorsun. Böyle azıcık toparlayayım diye kendimi. Kusura bakma ne olur ya.
Ne demek oğlum? Ne kusuru? Manyak mısın? Ben senin abinim. Arayacaksın tabii.
Ah be abim benim ya. Sen ne güzel bir adamsın ya. Ben ben niye sana layık bir kardeş olamadım be abi ya?
Saçmalama. Bir daha böyle şeyler duymayayım. Eğer bir daha bir şey olursa soluğu benim yanımda alacaksın. Tamam mı? Güzel olan da sensin. Senin güzel kalbin o. Hadi geç içeri. Tamam, tamam mı? Hadi. Bak bakayım sen içeri bir bak.
Tamam. Ben bittim abi.
Ne diyorsun oğlum manyak?
Abi ben bittim bittim.
Oğlum ne diyorsun? Ne bitmesi? Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Abi ben, ben bittim abi ben bittim bittim bittim.
Oğlum neyine bittin ya? Manyak mısın? Ne oldu? Hayırdır?
Ben taktım bak taktım tamam cebime koydum bak bir anda gitmiş.
Zafer ne diyorsun oğlum? Zafer ne diyorsun ulan? Anlamıyorum.
Abi yüzük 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 gitmiş yüzük.
Yüzük mü?
Yüzük gitmiş bir an cebime arka, arka cebime koymuşum tamam mı bak gitmiş abi.
Oğlum tamam bir sakin ol Zafer. Zafer bir sakin ol. Bir sakin ol. Bir nefes al. Oğlum nerede olabilir? Evde falan düşürmüşsündür belki. Gidip bakalım hadi koş.
Abi ben bittim bittim.
Güneş, bize hiç pas vermiyorsun bu akşam. Sevmedin mi beni yoksa?
Yo, ondan değil. Seni tanımıyorum ya, ondan.
Doğru diyorsun, haklısın. Ama olsun. Ben yine de seni çok sevdim. Hem ne demiş şair?
Ne demiş?
Sen elmayı seviyorsun diye elma da seni sevmek zorunda değil ki. Haklı bence.
E öyle zaten. Elma seni nasıl sevsin ki? Kalbi yok onun.
<laughs> Biz seninle çok iyi anlaşacağız. Sen tam benim kafadasın ha. Güneş, sana bir şey sorabilir miyim?
Sorabilirsin.
Senin bu Suna ablan var ya.
Evet.
Siz onunla çok mu yakınsınız?
Çok.
Hı, belli oluyor. Onu görünce yüzünde güller açıyor.
O çok iyi biridir. Beni iyileştirdi o, biliyor musun? Beni de babam da çok sever. Babam da onu çok sever.
Hı.
Üçümüz beraberken hep eğleniyoruz. Hep gülüyoruz.
Ne güzel.
Hadi benim arkadaşlarımın yanına gitmem gerekiyor. Görüşürüz.